Merhabalar, köklü bir ifade kök dışına nasıl çıkarılır veya çarpanı karekök dışında olan bir ifadenin o çarpanı karekökün içine nasıl alırız onu anlatacağız hemen kısa bir videoyla. İlk olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Karekök içindeki bir ifadeyi kök dışına çıkarmak istiyorsanız sayıyı asal çarpanlarına ayıracaksınız. Tam kare olan ifadeleri kökün dışına çıkaracağız. Ama tam kare olmayan üssü tek olan ifadeler ise içeride kalacaktır. Ee, ilk olarak şöyle kolay bir şeyden başlayalım. Mesela kök on altı, kök yirmi beş dediği zaman bunlar zaten dışarı kolaylıkla çıkabilen tam kare sayılar biliyorsunuz. Mesela kök on altı zaten dördün karesidir. Ee, o yüzden de karekökün içinde dördün karesi ifadesi olduğundan dolayı bu dışarıya dört olarak çıkabilir. Yine kök yirmi beş dışarıya beş olarak çıkacaktır. Fakat kök on iki gibi ifadeler zorlayıcı olabilmekte. Bunu e, kolayca çözebilmek için on ikiyi asal çarpanlarına ayırıyoruz öncelikle. on ikiyi ikiye bölerseniz altı, altıyı ikiye bölerseniz üç ve biliyorsunuz üçü de üçe bölerek bir elde ediyoruz. Şimdi e, yazdığımız zaman on ikiyi şu şekilde yazabiliriz değil mi? on iki eşittir. Yani hatta karekök on ikiyi yazalım. Karekök on iki eşittir. Karekökün içerisinde ikinin karesi çarpı üç biçiminde yazabiliriz. Şimdi bu şekilde yazdıktan sonra ikinin karesi olduğundan dolayı o dışarıya çıkabiliyor arkadaşlar. Tam kare ifadeler kök dışına çıkar. Dışarı çıktı ama üç dışarı çıkamayacak. iki kök üç olarak kalacak diyoruz. Yine başka bir örnekle devam edelim. Mesela kök seksen sayımız var. Önce sekseni az önce de yaptığım gibi asal çarpanlarına ayıracağım. ikiye bölersek kırk, ikiye bölersek yirmi, ikiye bölersek on, ikiye bölersek beş ve beşe bölersek bir. O zaman şöyle yazabilir miyim yine kök seksen sayısını karekök içerisinde ikinin bir, iki, üç, dördüncü kuvveti çarpı beş olarak yazabilirim arkadaşlar. Şimdi karekökün içinde üssü çift olan ifade hangisi? iki değil mi? Çünkü ikinin dördüncü kuvveti. İşte o ifadeyi karekökün dışına alabiliriz. Üssünün yarısını alarak. Yani ikinin karesi kök beş. beşi dışarı çıkartamadım. ikinin karesi de zaten dörttür. Yani dört kök beş diyebiliriz arkadaşlar. Bakın gayet kolay bir şekilde halledebiliyoruz. Diğer kök beş yüzü yapalım isterseniz bir de. beş yüzü asal çarpanlarına ayıracağız. ikiye bölerseniz iki yüz elli, ikiye bölerseniz yüz yirmi beş, iki, e, artık ikiye bölemezsiniz tabii ki. beşe bölmeniz gerekli. yirmi beş, beşe bölerseniz beş ve yine beşe bölerseniz bir. Dikkat ederseniz ikinin karesi, beşin karesi, bir tane daha beş var. Yani şöyle yazabilir miyim o zaman kök beş yüz ifadesini? Kök beş yüz eşittir. Karekök içerisinde ikinin karesi, beşin karesi, Ve sonda da bir adet beş var yalnızca. Kareleri olan ifadeler dışarıya çıksın. Yani iki ve beş dışarıya çıksın. Ama diğer şuradaki beş yalnız kaldığı için ve üssü çift olmadığı için, tam kare ifade olmadığı için içeride kalsın. ikinin karesiyle beşin karesini dışarı çıkartırsanız iki ve beş diye çıkacaktır. Yani ne olacaktır? iki kere beşten on, on kök beş olacaktır diyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere asal çarpanlarını ayırıyoruz. Üssü çiftse dışarıya çıkacaktır. Üssü tekse içeride kalacaktır diyoruz. Bir tane olanlar kalıyor gördüğünüz gibi. Peki dışarıdaki ifadeyi nasıl içeri <laughs> alacağız? Ondan bahsedelim. Mesela en basit örneğimizle on beş ile başlarsak on beşi karekökün içine almak için on beşin karesini almamız yeterlidir. Yani on beşi karekökün içine almak için on beşin karesini alıyorum. O da karekök içerisinde iki yüz yirmi beştir zaten. İşlem bitmiştir. Peki diğerlerinde ne yapacağız? iki kök ikiyi nasıl karekökün içine alacağız bu dışarıdaki ikiyi? Buradaki dışarıdaki üçü nasıl karekökün içine alacağız üç kök beş ifadesinde? Ondan bahsedeceğiz. Ee, burada bilgi notumuzu okuyalım. A kök B biçimindeki bir ifadede A'yı karekök içine almak için A kare ifadesi kök içine yazılıyor çarpım olarak arkadaşlar. Yani siz nasıl dışarı çıkartırsa, çıkartırken karesi alınmış ifadeyi çıkartıyorsanız e, burada da içer, içeri koyarken aynı şeyi yapacağız. Yani ne yapacağız? Karekökün içerisinde şu dışarıdaki iki, iki içeri ikinin karesi olarak girer. Bir de bir tane de tek bir ikimiz vardı. Ne oldu arkadaşlar? Kök sekiz olmuş oldu diyoruz. Yine üç kök beş ifademiz var. E, üçü karekökün içine alırken üçün karesi diye alacağım. Ve beş ile normal bir şekilde çarpacağım. O da üç, üçün karesi dokuz, dokuz kere beş kırk beş, yani kök kırk beş olarak içeriye girdi diyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmiştir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, videolarımızı likelamayı ve yorum atmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyoruz.